Hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir içerikle kocam ben buradayız.
Ve akvaryum balıklarım.
Biz akvaryum aldık bugün. Balıklarla beraber tabii onları göreceksiniz. Akvaryum yapıyoruz kocamın odasına. Kocamın isteği üzerine. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz?
İyi, sağ olun. Akvaryum merakı nereden geliyor?
Köpek istedim, olmadı. Kedi istedim, olmadı. Kaplumbağa bile olmaz dendiği için balık tercih ettik.
Odasında biraz oksijen görmek istedik hocam. Deniz görmek istedi. Ona deniz yaptım. Deniz getirdik buraya.
Doğru. Denizi onu da biz yaptık.
Şimdi hep beraber başlayalım. Heyecanlandım çok.
Şimdi bu de ışığı falan var. İlk kapağı. Havalandırma delikleri var. Bombeli bir kapak tercih ettik. Bize daha aynı boyutlarda camı da, şu panelleri de bombeli olan bir şey önerdiler ama öyle olduğu zaman fazla büyüktü.
Şu an siz görmüyorsunuz. Su gösterecek tek tek.
Evet, tek tek göstereceğim. Easy Kristal filtre demiş.
Çıkar bu. İşte bu şey değil mi filtre?
Hava filtresi.
Evet, çıkar bakalım.
Su temizleme şeyi vermiş.
Sudaki klor seviyesinin düzenlenmesi için kullanılıyormuş bu. Tarat tarararat. Ve detaylarını size göstereyim.
Dışarıdan görünmeyecek ama.
Bu yandan böyle görünüyor. Bakın. Bize dediler ki içine dekor arkalara background koymak zorundayız. Background koymazsanız balıkları göremezsiniz dediler şeffafta. Sıkıntı olur dediler. Hem daha doğal ortam gibi görünür dediler. O yüzden abi bir de seçimi abiye bıraktık. <laughs> Abi kafasına göre bir şey yaptı. Çok yardımcı oldu.
Ya biz seçtik be.
Yoğun bir saatte. Bir de abi o kadar en popüler çalışanı bulduk yani her zamanki gibi. Biz adamla konuştukça, adamla muhatap oldukça adamı başkaları buluyor.
Gerçekten ya.
<laughs> Abi şu, abi bu bilmem ne.
Ya Türkiye'de bir balık sevgisi varmış. Biz bilmiyormuşuz. Bu biraz professional bir şeymiş. Bayağı professional bir şeymiş.
Aldığımız bitkiler şako mu? Böyle bitki aldık, bitki verdiler.
Evet. Ha. Nem yapmasın diye böyle bir şey koymuşlar.
Evet, bazı filtresel sorun... <laughs> Ya çözmedik değil de emin olmaya çalışıyoruz filtre noktasında. O yüzden süslerimizi yerleştireceğiz. Ver bir göstereyim. Böyle bir dal aldık. Buna neden para verdik? Yolda da bulabilirdik diyenleriniz olacak. Ama biz bunu akvaryumun içine oturtalım diye buna vantuz yapıştırıldı, yapıldı arkadaşlar. Özel tesisat bu. O yüzden <laughs> bunları yaptık.
Evet.
Şimdi bunu kumdan önce koymamız söylendi.
Böyle.
O da çok geridesin. Ya bunu balıklar el birliğiyle tutup kaldıracak hali yok ya. Haydi biri arkadaşlar.
Nereden bile bizim beta gelip bunu alıp böyle böyle dişisine şov yapar belki.
Vuuu, yukarı yüzüyoruz. Çok güzel balıklar aldık yani. Çok güzel balıklar aldık arkadaşlar.
Videonun sonunda göreceksiniz. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyen, like atmayan, kanala abone olmayan arkadaşlar beni çok üzüyorsunuz. Çok sarsılıyorum ben siz bunu yapınca. Benim bu emekler ne? Benim bu işçiliğim ne? Çöp. Bize de yazık. Bize de günah. Arkadaşlar biz bir Asos'a gittikten sonra bizim... Ay bunun altından kum dökülüyor lan. Bizim peki sütun sevdamız ne olacak? Çok güzel ya. Fiyatları falan çıkarım da balıkların onlara harcadığımız paraya göre psikolojisi bozulmasın.
Gösteremedim doğru düzgün. Saçma sapan.
Nasıl bir ürün göstermekti. Bu arada arkadaşlar balıkları, akvaryumu, tüm dekorları falan Teleskop Akvaryum Pet ürünlerinden aldık. Eminönü'nde. İkinci değil, üçüncü arada. Zaten Teleskop Akvaryum Pet ürünleri diye arattığınızda adresi tam çıkacaktır. Bence onu buraya alalım.
Arkasında bir şey mi var?
Benim bu perişanlığım ne olacak? <laughs> Ne oldu?
Çıktı. Suyun üstüne çıkmış, kafaları suyun dışında böyle bakıyor.
Nerede? Bunlar bizim ölü taklidi yapan balıklarımız.
Benim Haydar.
Haydar değil ama bunun rengi çok güzeldi arkadaşlar.
Haydar ben.
Pakize aşağıda.
Görünüyor mu?
Pakize. Pakize.
En güzeller şu.
Bu ikisi net en güzeller.
Evet. Güzel.
Burası bir aşiret arkadaşlar. Karma bir aşiret oluşturduk. Şurası karma bir aşiret. Her türlü balık <laughs> cinsi mevcut gibi görünüyor.
Gerçekten her türlü balık.
Hepsi akvaryumda daha güzel görünecek.
Pakize.
Ya bu da ailemizin en ufacık olanları gerçekten.
Onlar şimşek McQueen. Onlar...
Biz 3 tane bodur çiçek aldık. Yani çiçek değil aslında, yeşillik. Gerçek oksijen için. 3 tane de uzun aldık. Suda daha havalı görüneceklerini düşünüyoruz. Suda çünkü havalı görünüyorlar.
Bu arada izlediğim akvaryum videolarında bizdeki böyle olmaz ya dediğim ne varsa bizde öyle oldu.
Evet arkadaşlar, kaşla göz arasında akvaryumu süslerini yerleştirdik ve yeşilliklerini yerleştirdik. Hemen göstertiyorum. Böyle yaptık biz bu arada. Ay çok güzel görünüyor ya. Şimdi su geldiğinde daha farklı görünecek. Evet arkadaşlar, bize derece vermişlerdi. Bize böyle bir derece verdiler. 26 derecede kalması, sabit olması gerekiyormuş. Onu şimdi yapıştıracağız.
Buna kettle'dan biraz su eklemek gerekiyor demiş.
Bu bakteri arkadaşlar, balıkların suda uyum sağlaması için. Bu da diğeri de suyun klor oranını temizlemek için. Yani balıkların yaşayabileceği bir seviyeye çekmek için.
Evet.
Ortalık o kadar battı ve dağıldı ki inanamazsın. <laughs> Bunu beklemiyordum.
Kadar toplanır. Süpürge attım mı bitti gitti. Zaten etraftaki dağınık olan her şey akvaryumun içine girecek <laughs> birazdan.
Buna balıklar dahil. Ama böyle alet her şeyiyle, suyuyla, ilaçlarıyla vesairesiyle her şeyi koyduktan sonra 2 saat her şey çalışır halde akvaryum zemini oluşacak. Daha sonra balıkları akvaryumdan aldığımız suyun olduğu bir yerde 1 saatte öyle bekleteceğiz. Hayvanlar yerleşecek. Akvaryum şov.
Akvaryumun içine gece kalkıp gizli gizli Minas Tirith'i de koyacağım.
Ya.
Koymayacağım sananlar varsa. Balıklara şov. Ya benim odam hiç güneş görmediği için soğuk oluyor bayağı. O yüzden zaten ısı motoru lazımdı yani.
Koyduk. Hadi su dök.
Suyu da
Ama önce gidip su koyalım. Evet arkadaşlar, zorluklara rağmen akvaryum kısmını tamamladık. Bakın. Daha yakın alayım. O kadar uğraştık ki yani. Yani arkadaşlar hiç göründüğü gibi kolay bir iş değil bence. Bayağı zor.
burada mı?
Akvaryumumuz ve biz şu an daha tam hazır değiliz.
Hazırız.
Bekleme sürecindeyiz.
Evet, birazdan balıkları şekil şukul yapacağız.
Bu ana kadar akvaryumun filtre sistemini oluşturduk. Işıklarını denedik. Süslerini koyduk. Kumunu, suyunu koyduk. 26 derece olması gerekiyor suyun. Biraz sıcak, biraz soğuk su koyuyorsunuz. Bakteriler için ve koruma, klorun koruması için, suyun balıkların yaşayabileceği bir hale gelebilmesi için iki tür kimyasal koyuyorsunuz. Birer kapak. Balıklar bu su 2 saat kendi halinde tüm sistem çalışıp su yenilendiğinde ve artık onların içine girebileceği bir noktaya geldiği zaman balıkları 15 dakika öncesinde 15 dakika buradan akvaryumdan, yani onlar için hazırlanmış suyun içine koyarak onları önce suya alıştırıyoruz. 15 dakika bekletiyoruz. Sonra balıkları akvaryuma koyuyoruz. Daha doğrusu koyuyormuşuz. Bu bilgilerin hepsini bugün öğrendik biz.
<laughs>
Ve böyle profesyonel tonda konuşma bakmayın. <laughs>
Hayatımızda hiç olmayan bilgilerdi. Bugün hepsini aniden böyle bir 15-20 dakika içinde hızlı bir kurs eğitim alarak öğrendik. Uygulayabildik mi? Bence hayır ama kim ilk işi ilk seferde yapabilmiş zaten diyorum.
Aynen.
Artık zamanla düzeltmek ve eksikleri tamamlamak adına.
Ama çok heyecan verici bir şey. Biz şu an mesela balıklar hala torbada ve panik atak geçiriyoruz.
Evet. Kesinlikle çok eğlenceli ve heyecan verici yani.
Hani bir şey oldu mu sürekli kontrol ediyoruz. Balıklar suda iyi mi falan diye. Tabii ki yorgunlar muhtemelen ve belki açlardır diye düşünüyorum. Bu kadar saat ben de aç bırakılsaydım hoşuma gitmezdi. Bir de bütün hayvanlar farklı. Kediler vardı evimizde ve kedilerle yaşamıştım. Ama hani kediyle köpekle hepsi çok farklı yani gerçekten. Ama yine de bence heyecanlı. Benim ilk defa balığım oluyor. Daha önce balığın olmuş muydu?
Evet ama bu böyle profesyonel bir şey yapmadım hiç. Böyle küçük fanuslarda bir haftada ölecek Japon balığı.
Bir hafta öldü mü?
Bir haftada öldü. O yüzden zaten böyle bir şey yapmak istedim.
Bir tane balığımız var arkadaşlar. O kadar tontik ki. Adı Tontik.
<laughs> Evet, artık onun adı Tontik. Onun eşi de var ama.
Tontik şu an.
Beyazı da var.
Eşi de var.
Sarı.
Onu da Bay Tontik. Bay ve Bayan Tontik olacak. Bu arada galiba akvaryumda biz dedik ki üreyecekler mi?
Ya.
Yani cinsiyetleri ile alakalı bilgi almak için.
Hı hı.
Balıklarda şöyle bir durum varmış. Yani bu karma akvaryum olarak geçiyor. Tek türün ya da tek bir özelliğe sahip hayvanların bir arada olduğu bir şey olmadığı için Üreme çok kalabalık akvaryumlarda olmaz dediler. Karma akvaryumda olmaz dediler. Zaten dişi ve erkek olduğunu bildiğimiz iki tane balığımız var. Birinin adı Pakize. Tanıştınız. Diğerinin adı neydi?
Bence evet, Hamza demiştim.
Ne demiş? Hamza mı demişti? Haydar mı demiştik? Hamza mı demiştik?
Haydar, Haydar. Heh, Haydar, Haydar.
Haydar demiş. <laughs> Haydar ve Pakize'nin aşkı. İnşallah bizim de balıklarımız çok güzel olur.
Ama zaten ben böyle 3 tane, 2 tane, 5 tane falan almak istemiyordum. Yani bir 15-20 tane falan alıp kalabalık olsun istiyordum.
Şu an tam yerleştirdiğimizde sayarız. Ben şu an net sayıyı hatırlamıyorum ama bizim geçti zaten galiba.
Aynen. Yani bir 15-20 tane vardır.
Yani o civardadır ya da geçmiştir.
Evet, aynen. Olabilir, hatırlamıyorum. Bayağı bir aldık.
O zaman balıkları akvaryuma koyduğumuzda tekrar görüşelim arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
<laughs> Evet, özel bir meeting ayarladık. Yani şu an buraya koyduk bir 15 dakika burada hem birbirleriyle kaynaşacaklar hem de akvaryumdan içine su ekledik birazcık ve alışmalarını bekliyoruz. Yeterli bakterili ortam onlar için oluşmuş mu anlayacağız. Bir 15 dakika burada bir arada kalıp tanıştıktan sonra artık akvaryuma alacağız. Ve işte arkadaşlar balıklarımız sonunda akvaryumda. Ortadaki şeyi çıkardık. Ne olduğunu bilmediğimiz o tahtayı. Onu daha sonra aralarına <laughs> katmaya karar verdik. Ya görüyor musunuz bizim küçük tatlışlarımızı? Herkes YouTube'a merhaba desin. Merhaba YouTube. Merhaba. Annemin kanalına abone olmayı unutmayın. Annemin kanalına abone olmayı unutmayın de. Kanka sen söyle. Hadi bakalım. Beslenme time.
Ayrıca az önceki rezilliğimizi de anlatacak mısın?
Yemeğimizi göster. Onu sana bırakıyorum.
Bizim kardinal adını verdiğimiz
Burada şu an görünüyor.
üzerinde mavi çizgiler olan 5 adet balığımız vardı.
Şuradaki neon gibi olanlar arkadaşlar şunlar. Şunlar.
Artık 4 adetler. Çünkü biz anlamadık yani akvaryumdan o büyük tahta parçaya çıkarmaya uğraşıyorduk. Onlar için daha geniş bir alan yaratalım diye. Biz uğraşırken arkamı bir döndüm. Kendisi sizlere ömür mefta olmuştu. Yapacak bir şey yok. Yani onu defnettik. Kalanlar için mücadeleye devam ediyoruz. Şimdi onları besleyeceğiz. Yemimiz bu.
Besliyoruz.
Onları besleyeceğiz. Evet, ben besleyeyim.
Taneyle mi atıyorsun? Bir tutam atacaksın kocam.
Bak yedi.
Havada mı kaptı?
Ha, mavi olan. Oğlum kardeşlerinin rızkını öyle tekte yeme lan. Bununla bir ay geçinen aile var.
Hamza da yiyor ya. Hamza Reis yiyor şu an. Ben görüyorum.
Ama ısrarla gidip yeşili ısırmaya çalışıyor gibi. Yok yok.
Hayır. Önünde yemek var.
Yemiyormuş. Aferin çocuklar. Aferin çocuklarım.
Değil mi?
Ha ha, Hacı Şakir doğru, tamam.
İki tane vantuzumuz var arkadaşlar. Aynı şeyler, aynı renkler. Biri Hacı, diğeri Şakir olacak.
Öteki nerede?
Tombik bir turuncu var arkada, görüyor musunuz bilmiyorum. Buradan görüntüleyebiliyor muyuz? Şu tombik, tontik onun adı. Onun bir de beyazı var arkadaşlar.
Şu.
Şu hayır.
Sarımsı.
Bu bak şurada.
O muydu?
Bak burada. Bak bak bak.
Ha doğru doğru.
Tontik göbeğiyle dayım ya önden önden gidiyor.
Onunki o. Onunki oydu.
Şu renkli gökkuşağı ailesi.
Şunun beyazı vardı.
Şu renkliler gökkuşağı ailesi arkadaşlar.
Bak bıyıklı.
Bıyıklılar. Bunların adını unuttuk. Melek'ti galiba.
Şurada var. Görüntülenebiliyormuş. Şu güzelliğe bir bakın.
Siyah olan.
Şuna bakın.
Kankiler şunu bir yemeyin. Yem attık. Oğlum yiyor lan.
Belki de yemeliler ya.
Baksana diğerinin yarısı gitmiş. Gördün mü?
Yemeliler belki de.
Şu yaprağın yarısı yok, gördün mü?
Abone olup like atmayı unutmayın. Artık akvaryumlu, balıklı, balık sahibi insanlarız biz.
<laughs>
Bugüne bugün biz balığımız var bizim artık. Balığımız da balıklarımız. Vefat eden arkadaşımızı her sene saygıyla <laughs> anacağız.
Helva kavuracağız.
Birazdan helva <laughs> kavuracağız.
Helvasını kavuracağız.
Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.